İnsan geçmişteki hatalarıyla nasıl yaşar?
Hatayı kimin nasıl gördüğüne bağlı hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Küçük bir çocuk büyük annesinin çiftliğinde elinde sapanıyla oynuyormuş. Ama ne kadar denese de hedefi bir türlü vuramıyormuş. Eve dönerken yolda büyük annesinin evcil ördeğini görmüş. İçgüdüyle sapanıyla ona bir taş fırlatmış ve ördek o anda yere yığılmış. Çocuk paniklemiş, korkmuş ve hemen ördeği odunluğa saklamış. Ama bilmediği şey şuymuş. Kız kardeşi olan biten her şeyi görmüş. O gün öğleden sonra ikisi de evdeyken büyük annesi kız kardeşini bulaşıkları yıkaması için çağırmış. Ama kız hemen babaannesinin sözünü kesip o yıkamak istiyor diyerek erkek kardeşini göstermiş. Ve hemen erkek kardeşinin kulağına eğilip ördeği unutma diye fısıldamış. O günden sonra çocuk hem kendi işlerini hem de kız kardeşinin işlerini yapmak zorunda kalmış. Bu durum böylece günler boyu sürüp gitmiş. En sonunda dayanamamış. Büyük annesinin yanına gitmiş ve ağlaya ağlaya olanı biteni anlatmış. O an büyük annesi ona sarılmış, ben zaten her şeyi gördüm ve biliyordum demiş. Ama seni sevdiğim için çoktan affettim. Sadece kız kardeşinin seni daha ne kadar esir edeceğini merak ettiğim için sustum. Sözün özü hocam, hayatta herkesin bir ördek hikayesi vardır. Bir hata, bir günah, bir yara ve çoğumuz bizi affedenin bakışları altında hala suçlulukla esir gibi yaşıyoruz. Ama bil ki seni yaradan affetmişse seni utandıran ne olursa